Aa, bunların tarihi geçmiş. Ne oldu kız? iki bin yirmi. on ikinci ayın yirmi beşi. E ne yapayım, atayım mı onları? Ay çok kokuyor. Al al al. Hiçbir yeri kokmuyor. Tadı da çok güzel. Azıcık eşki. Eşki oldu diye ben çöpü mü atacağım bunu? Tereyağı nasıl küflenmiş. Bu tereyağıya ben kaç lira dedim biliyor musun? Haberin yok Allah'ım. Ay. Tarihi geçti diye ben çöpe mi atayım? O sütü bana ver ver. Her şeyi de kokluyor kokluyor. Ben bununla yarın hamur yoğuracağım. Hamura katacağım ben bu sütü yarın. Bayılacağım. Anası kılıklı, anası kılıklı, o da öyle. Piperikli piperikli. Her şey şöyle bakar. Bu da kokmuş yoğurt. Bu yoğurdu sen pekmezle karıştır, ne kadar güzel oluyor bir bak sen. Sanki kendi anan çok temiz. Pasaklı bir şey. Anasının kızı değil mi? Hışşik.